Benim ismim Karina. Bu videoyu önceden izlediğin için sana çok teşekkür ediyorum. Ve bugün hayatımı değiştiren ve beni hedeflerime yaklaştıran bazı alışkanlıklardan bahsetmek istiyorum. Hayatımı en çok etkilediğini söyleyebileceğim faktörlerden bir tanesi her gün fiziksel aktivite yapmak. Genel olarak sabahları yapmayı tercih ediyorum. Gün içi yediklerim daha iyi sindiriliyor, karnım sürekli çıkıp durmuyor. Aynı zamanda mental anlamda da oldukça iyi hissetmemi sağlıyor. Çünkü stresin bir kısmını alıyor ve günün başlangıcı olmasına rağmen tamamlamış olduğum bir iş var. Bu nedenle kısa veya uzun fark etmeksizin antrenman yapmaya özen gösteriyorum. Spontane gelişen bazı olaylar hoşuma gitse de plana uygun yaşamak daha çok hoşuma gidiyor. Aklıma gelen en küçük fikirleri bile bir kenara yazıyorum. Günlük veya haftalık planımı oluşturmak için Any.do uygulamasını kullanıyorum. Plana uygun davranmak daha verimli olmama yol açıyor. Kafamda her şeyi tutmak zorunda kalmıyorum. Aslında baykuş olduğumu söyleyebilirim. Ama erken kalktığım her gün için kendime teşekkür ediyorum. Alarmı kapatıp uyumaya devam etmek daha cazip gelse de uyuyarak ne çok şey kaçıracağımı biliyorum. Güne başlarken ve günü sonlandırırken sevdiğiniz şeyleri yapmak çok önemli. Ayrıca belli şeyleri sürekli yaptığımız takdirde vücudumuz uyandığımızı veya uyku saati olduğunu daha hızlı anlıyor. O yüzden sevdiğim ve bana iyi gelen şeylerden bir rutin oluşturuyorum. Yüz bakımı, meditasyon, kitap okuma, su içme gibi şeyleri ekliyorum. Bazı durumlarda değişiklik gösterebiliyor. Şekerden, alkolden ve sigaradan uzak durmak. Sanırım bu pek açıklama gerektirmeyen bir madde. Beynimi bulanıklaştıran şeylerin hayatımdan çıkması birçok yeni bakış açısına sahip olmama neden oldu. Daha önce dediğim gibi plana uygun yaşamayı seviyorum. Bu nedenle önceden planını yaptığım şeylerin bir de hazırlığını yapmaktan hoşlanırım. Mesela akşamdan kıyafet seçimi yapmak veya kahvaltı sonrası spor yapacaksam önceden spor kıyafetimi giymek. Düşüncem değişmesin diye küçük bir hile sayılabilir.
Kendime devamlı olarak hedefler belirlerim. Uzun vadeli hedeflere ulaşmak için küçük hedeflere ayırıyorum. Bazen ise kendime bir tür meydan okumak gibi oluyor. İnternetsiz bir gün geçirmek, şekersiz bir ay gibi. Bu sayede konfor alanımdan çıkmış oluyorum ve daha önce göremediğim şeyleri görmeye başlıyorum. İnternette ne kadar vakit geçirdiğimizin farkında değiliz. Bunun için bazı uygulamalara limit koyuyorum. Böylece limiti bir tık uzatsam bile bunu daha bilinçli hale getiriyorum. Bu videoyu izlediğin için sana tekrar teşekkür ediyorum. Ve bu video hoşuna gittiyse alışkanlıklarımın geri kalanını paylaşmamı istiyorsan veya ne tür video çekmemi istiyorsun? Yorumlara düşüncelerini bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.